Sağ olsun. İnşallah aziz milletimizin hakkını daha gür bir sesle savunacağımıza inanıyoruz inşallah.
İnşallah.
O yüzden her evden bir oy desteği bekliyoruz üstadım.
İnşallah.
Herhalde bir çaydanlık tamir etmek için bir araya geldik. Sağlığımız saatimiz iyidir. Elhamdülillah. Ente keyfe haluk. İş güç mefi. Bitti. Seninki bitti. <laughs> Bu kadar. Bana yanı sıra hava atacak Arapça biliyorum diye ama yanlış, yanlış, yanlış kayaya çarptı.
Ya hoca, hoca bizi ezdin be.
Yo yo, dayının geçerliliği var, öyle deme. Giriş iyiydi ama. Seyhan Belediye Başkanlığı'na aday olduk biz de.
Seansa olur.
Evet. Yani Allah'ın izniyle biz açgözlülük yapın demiyoruz, tüm oyları verin ama diyoruz her evden bir oy istiyoruz.
Seansı olur. E öyle olur.
Daha önce de gezdik buradaki esnaflarımızla. O zaman sadece dua talebinde bulunduk. Bu sefer hem dua hem destek bekliyoruz. İnşallah. Yani şu genç kardeşinize her evden bir oy çıksın. İnşallah. İnşallah şu kardeşine bir oy. İnşallah. İnşallah. Unutma bak ha.
İnşallah.
Söz mü?
Söz inşallah.
<laughs> Ya Allah razı olsun kardeşim. Rabbim bereketli işler nasip etsin.